Of, acımdan geberdim ha. Uf mis. Hani Oğulcan nerede? Niye oturmadı sofraya?
Oğulcan benim odamda.
Niye ki?
Arayacaktım seni de akşam nasıl olsa dedim karşı karşıya oturur konuşuruz.
Neyi ya? Ne oldu?
Afra ile annesi Almanya'ya gitmişler.
Ne diyorsun ya? Yani öyle analı kızlı gitmişler öyle mi?
Gündüzün de geldi helallik istedi benden. Lokantanın dedi 3 aylık parasını ödediydim dedi. Al dedi bu anahtar da senin dedi bana.
Vallahi mı diyorsun ya? Şaşkınlıktan ağzım açık kaldı ha.
Ben de şaşırdım vallahi Orhan. Ne yalan söyleyeyim ha. Verdim helalliği. Sarıldım. Gözlerim dolu dolu oldu. Üzüldüm haline.
Ne diyeyim? Yani belki de böylesi daha iyi olmuştur. Tabii dükkanı falan bırakması kendi tercihi de. Sanki böylesi hepimiz için daha iyi oldu değil mi?
Yani bence hepimiz derken Oğulcan'ı pek katma. O hiç iyi değil çünkü.
Ha. Tamam anladım. Ben bir konuşayım şu oğlanla. Oğlum. Gözüne bir şey mi kaçtı? Ne o? Ha? Ne güzel bir şeymiş bu ya.
Sevgilimi almıştım. Afra yani. Ama daha veremeden gitti.
Al bakalım. Çok mu sevdin bu kızı? Oğlum. Bak hayatta başımıza gelen şeylerin iyi şeyler mi yoksa kötü şeyler mi olduğunu öyle hemencecik anlayamayız. Bunu anlayabilmek için aradan birazcık zaman geçmesi gerekir.
Nasıl yani?
Yani bak sen şimdi bu kızı çok seviyorsun ya. Ben bunu görüyorum. Ama işte bu ayrılık yüzünden de artık sen eski sen olamazsın be çocuğum. Sen artık bambaşka bir Oğulcan olmak zorundasın.
Mesela anlamadım ben.
Yani işte meselesi ya uzaktan sevmeyi öğreneceksin ya da gözden ırak olan gönülden de ırak olurmuş gerçekten deyip dönüp arkana gideceksin, değil mi?
Yok ben demem öyle.
O zaman bu ayrılık acısına katlanacağım be oğlum. Ve Afra'yı tekrar görebilmek için de elinden ne geliyorsa yapacağım bundan sonra.
Yeniden görmek güzel olurdu. Afra'yı tekrardan. Yeniden görebilirim ben. Eğer derslerime sıkı çalışırsam, notlarımı yükseltirsem üniversitede Almanya'yı tercih ederim. Giderim değil mi? Olur öyle bir şey yani. Afra'yı tekrardan görürüm.
Olur tabii olur. Çok güzel olur hem de. Hakikaten çalışacak mısın lan?
Çalışırım bak sana yemin ederim Ömer'i geçemem. Ömer birazcık zor. O çok uça çıkarttı çünkü. O olmaz ama çalışırım ya.
İyi hadi bakalım görelim.
Fadıl'ım bunu takar mısın?
Ver.
Sahibine verene kadar bende kalsın.
Nasıl böyle mi takılıyor?
Şöyle bir şey.
Ha. Şu boncuğu mu çekiyorsun?
Onu öyle çekeyim. Tam sık. Yemekte ne vardı?
Taze fasulye pilav.
En sevdiğim. O zaman hemen gidelim sonra direkt ben derse oturayım tamam?
Ne bu saatte sen ders.
Vallahi saati maati olmaz. Sana çok söylemedim ama ben birazcık böyle bir tık arkadaşlarımdan sen geri kaldım gibi hissediyorum. O yüzden neyse. Oh, oh. Sen iyi ki varsın.
Sen de. Hadi Sıpı hadi vallahi acımdan geberdim yürü hadi ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.